Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var ki Galatasaray videolarında sınıfta kaldı. YouTube algoritmasından ön plana çıkabilmesi adına parmaklarınızın çalışması gerekiyor arkadaşlar. Bu hatırlatmayı her defasında yapıyorum ve sık sık yaptığım Galatasaray videolarıma gösterilmeyen ilgi bizleri üzüyor. Evet, gördüğünüz gibi bu saatte bile ayaktayız. Kim için? Sizler için. Çünkü 9 Şubat'a kadar transfer dönemi kapanacak. Galatasaray yarışın içerisinde Süper Lig'de zirvede olabilmenin mücadelesini veriyor. Verirken de eksik gedikleri kalmıştı. Bu eksik gediklerini 9 Şubat'a kadar tamamlaması gerekiyordu ve adımlar atıldı. İki transfer bitti. Biri bitmek üzere. Bu bilgileri sizlere aktaracak oldum. O video geliyor. Sonuna kadar izlemenizi isteyeceğim. Yani bizleri sadece transfer haberi almak için izlemeyin. Tabii ki yorumlarımızı da gözden geçirin arkadaşlar. Sarı Kırmızılar ligde yara almaksızın yoluna devam ediyor. Samsunspor engelini de aştı. Yarışın içinde olmaya devam ederken bir yandan futbolcu satıyor. Diğer taraftan yeni takviyeleri de kadrosuna katıyor. Tabii ki homurdanan bir Galatasaray taraftarı vardı. Özellikle Sacha Boey'i kimse ses çıkarmadı. Çünkü çok iyi rakama gitti. Değerini buldu, sattı. Bazen bunlar oluyor. Bazen diyorsunuz ki ya satarken de hani ligi kaçırıyorsunuz diye. Ama gördüğünüz üzere Galatasaray ligi kaçırmıyor ve hızlı bir şekilde transferlerini yaptı. Samsunspor'da olasılığı bir puan kaybı yaşamış olsaydı tabii ki homurdanmalar daha da üst seviyelere çıkmış olurdu ve Galatasaray hem almış olduğu skorlarla hem de yapmış olduğu transferlerle birlikte taraftarlarını memnun etmeye devam ediyor. İki takviyesi var. Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirildi ve bir takviye daha yolda, o da bildirilmek üzere oldu bilgisine ulaştım. Şimdi bana alttan alttan saydıranlar, yani az sayıda kişi izliyor, bunu çoğaltmaya gayret ederken alttan alttan saydıran arkadaşlarımız oluyor. Bir tanesi şunu diyor: futboldan ve hiç anlamıyorsunuz ya, 25 yıl aşkındır bir süredir ben bu işi yapıyorum. Defalarca Galatasaray maçı anlatmış kişiyim, spikerim ve bunun ötesinde artık emekliliğini yaşayan, bir gazetede çalışan bir gazeteciyim, öyle söyleyelim arkadaşlar. Kendimi her defasında tanıtmaktan da yoruldum. Fakat ilave olarak da şunu da belirteyim. Galatasaray tabii ki Türkiye'nin köklü takımlarından bir tanesi ve Türkiye'nin en büyüklerinden biri. Bu sezon öteki sezonlardan farklı olarak kafa kafaya giden bir mücadelenin içerisinde arkadaşlarımız bizlere sallarken şunu Emin olun Galatasaray taraftarısınız ama biz Galatasaray'a sizlerden daha yakınız. Siz tribünlerdeki görevini yapıyorsunuz. Gönlünüze işlemiş olan bir sevda var. Ancak biz de gazeteci olduğumuzdan dolayı hem yurt dışı basını hem de Galatasaray kaynaklarımızı değerlendirmek zorundayız. Bu yüzden biz kulübe yakın olan kişileriz. Hani medya olmasa olmaz arkadaşlar. Böyle de bir gerçek var. Şimdi Galatasaray devre arası transferlerine başladı. İki ismi kadrosuna kattı ve bu haberi ben önceki videolarımda verdiğimde bana kızanlar, işte dediğim gibi alttan alttan saydıranlar oluyordu. Evet, kim bu isimler? Vinicius ki biliyorsunuz zaten ve Sergi Oliveira arkadaşlar ki ismi telaffuz etmekte zorlanıyor olabilirim. Dilim dönmüyor. Türkiye'ye geldikten sonra dönüyor olacak ve bir sağ bek bir santrafor kadrosuna kattı ve iki oyuncuyu da kiralık olarak kadrosuna kattı. Bu isimlerden bir tanesine 100 bin avro, diğerine 600 bin avro ödeyecek. Şimdi bu rakamlar nereden biliyoruz? Rakamlar bazen aldatıcı olabilir. Benim edindiğim bilgiler bu yönde. Ama bugün itibariyle belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel kamuoyu aydınlatması gelebilir. Yani iki transfer bitti, mutlu sona ulaşıldı ve bazı bilgiler vereceğim sizlere arkadaşlar. Hem oyuncular hakkında hem de Galatasaray'da performans düşüklüğü yaşayan futbolcuların akıbeti hakkında. Öncelikle şunu belirteyim. Bir futbolcu var, 10 milyon avroya gitti. Bakan bu ve şu soru soruluyor. Ya Galatasaray çok büyük iş yaptı. Nasıl bu oyuncuyu bu rakama sattı? Yani 5+5 şeklinde. Şimdi atladığınız bir şey var. Futbolcu Icardi'nin yedeği. Yani Icardi'nin yedeği olarak satılan bir isimden bahsediyoruz ve iyi bir satış gerçekleştirdi. Tabii ki Icardi'nin varlığına endeksli olarak gerçekleşen bir satış oldu ve Galatasaray kasasına 5 milyon avro da koydu. Bu arada satarken hani alınan futbolcular genelde şu ana kadar iki futbolcudan bahsettim. O futbolculara sadece kiralama bedeli verecek. Totalde 700 bin avro, yine iyi bir iş yapmış oldu. Ama ben size biraz Vinicius'u anlatmak istiyorum arkadaşlar. Oyunculara birazdan gelirim. Vinicius şöyle söyleyeyim, Benfica'da parlamış, yıldızlaşmış ve şu anda Icardi'nin yokluğunda bu kadroda iş yapabilecek olan bir futbolcu. Yani Galatasaraylıları memnun edebilecek olan bir futbolcu. Brezilyalı bir isimden bahsediyorum ve bu sezon 13 maç 2 gol 2 sarı kartla da oynamış olan bir futbolcudan bahsediyorum. Yani sarı kırmızılar bu futbolcudan iyi bir performans görecek. Bunu söyleyebilirim. Ama bir İngiltere seferi oldu. Benfica'da gerçekten çok iyi işler yaptı. Portekiz'de adından bahsetti. Zaten ondan sonra 17 milyon avroya transfer oldu. Gerçi Benfica'ya transfer olmuştu. Oradan 5 milyon euroya İngiltere'ye, ancak oyuncunun geçmişine kiralıklar dolu. Bunu da ifade edeyim. Ve yaşı da 28. Bu sezon hiç oynamadı desek yeridir. Yani 12 maç diyorum, 2 gol 2 asist ama oyunda kalma süresi %15, oldukça düşük.
Ama İngiltere'den geliyor. Bunun altını bir kez daha çizelim ve haliyle Galatasaray'da patlama yapacak. Yani Icardi'nin yokluğunu rahatlıkla dolduracak. Gelelim diğer isim arkadaşlar. O da Sergio Auer ki telaffuz etmekte zorlanıyorum demiştim. 31 yaşında Zaha'nın arkadaşı. Fil dişili bir futbolcu. Hırçın bir futbolcu. Güçlü de bir isim. Bunu da belirteyim. Ve iki sarı kartı var. Zaten bundan anlayacaksınız iki sarı kartından. 100 bin euroya kiralık bedeli olarak Galatasaray'a geldi. Ve bu futbolcudan da memnun olacaksınız. Bakın bunu da söyleyeyim. İyi bir, sağlam bir futbolcu. Güçlü bir futbolcu. İsteksiz olmazsa, oynarsa ki oynamaktan başka çaresi yok. Zaten kiralık geldi. Bu oyuncudan da mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi gelelim arkadaşlar o alternatifteki diğer isimlere. Galatasaray'ın yollarını ayırmak isteyip de ayıramadığı, beklentilerin uzağında kalan o isimlere. Şurada bir yere not aldım. Bazen aklımda tutamıyorum. Mesela Bakambu gitti, Angelino gitti, Ndombele müthiş bir hayal kırıklığı oldu. Benim için de öyle çok beğendiğim bir futbolcuydu ama isteksiz. Tete, Halil Dervişoğlu, o da bana kalırsa iyi bir futbolcu ama nedense tutturamıyor. Ve Hakim Ziyech ki hani büyük bir beklenti içerisinde geldi ve hala o ritmini tam anlamıyla yakalayamadı ve bunun ötesinde Pepe'yi de ekleyebilirim. Şimdi gelelim sol bek transferine. Beni dinleyin diyorum, dinlemiyorsunuz. Sonra alttan alttan saydırıyorsunuz. Trabzonsporlu Erenelmalı'yla görüşüyorlar ki Eren Elmalı'dan yana sıkıntı yok. Trabzonspor'la 4 milyon avro üzerinde görüşmelerini yapıyor. Önce kiralık dediler, olmadı. Trabzonspor satarız dediler ve rakam 4 milyon avro. Bu bilgiyi de Trabzonspor kaynaklarım dışında sarı kırmızılı ekipten edindim. Sizlere aktarıyorum. Şimdi bilgi basına sızmadığı için bilmeyebilirsiniz ama Erenelmalı Trabzonspor takipten, daha doğrusu sosyal medyasındaki o biyografisinde Trabzonspor ibaresini kaldırmış ve bu Trabzonlular tarafından da eleştirilmeye başlandı. 23 yaşındaki bir futbolcu, yani sağ beke bir yabancı, santraforu yabancı, devre arası işte şimdi bir de yerli sol bek, akabinde bir transfer daha orta sahaya düşündüğü yönünde edindiğim bilgiler var. Bu bilgileri de sizlere aktardığım video geldi ve bu videonun sonunda gülen tarafın, mutlu olan tarafın Galatasaray olacağını, sizlerin olacağını ifade ederek noktamı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.